Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugün sizi bir yükten kurtarmaya geldim. İngilizce öğrenmeye başladığınızda önünüzde devasa bir dağ varmış gibi hissediyorsunuz, değil mi? Binlerce kelime, karmaşık kurallar ve o içini kemiren yapamam korkusu. Peki ya size tüm bu İngilizce konuşmaların ve tabii ki yazıların %50'sinin sadece 100 kelimeden oluştuğunu söylesem? Kulağa inanılmaz geliyor, farkındayım ama gerçek. Oxford Sözlüğü'nün verilerine göre devasa İngilizce evreninin yarısını sadece bu 100 kelime yönetiyor. Bugün bu videoda şunu test edeceğiz. Sadece bu 100 kelimeyi bilerek bir günümüzü geçirebilir miyiz? Kendimizi ne derece ifade edip ne derece iletişim kurabiliriz? Sıkı durun çünkü dile bakışınız tamamen değişebilir. Hazırsanız başlıyoruz. Aslında bu olay sadece İngilizceye özel değil. Pareto ilkesini illaki duymuşsunuzdur. Sonuçların %80'i çabaların %20'sinden kaynaklanır. Konuştuğumuz diller içinde durum buna benzer şekilde aslında. İngilizce'de 1 milyondan fazla kelime var. Tabii kelime diyoruz ama türetilmiş halleriyle beraber. Ama günlük hayatta anti-disestablishmentarianism gibi kelimeleri kullanmıyoruz. Evet, bu gerçek bir kelime bu arada. Biz daha çok the, be, to, go, she, with gibi şeyler kullanıyoruz. Bu 100 kelimeye biz fonksiyonel kelimeler diyoruz. Bunları bir cümlenin iskeleti gibi düşünebilirsiniz aslında. Et ve kemik değişebilir ama iskelet hep aynıdır. Eğer iskeletiniz sağlamsa vücudu inşa etmek daha kolay olur. Gelin bir deney yapalım ve günlük hayatta bu kelimeler bize yetiyor mu bir bakalım. Diyelim ki bir restorana gittiniz ve garsonla konuşmanız gerekiyor, sipariş vermeniz gerekiyor. Normalde şöyle bir cümle kurabilirsiniz. Which is the most delicious pasta on the menu that you recommend and what would you suggest I drink with it? Aslında çok güzel bir ifade ama herkesin aklına her an gelmeyebilir. Ama onun yerine şöyle bir basit versiyonunu kullanabilirsiniz. What's good here? I mean on the menu. This one. I want this. And what drink is good with it? Kulağa biraz basit geliyor. Belki haklısınız ama karşınızdaki sizi anladı mı? Kesinlikle evet. İşte sihir burada zaten. En sık kullanılan 100 kelime içinde I, you, he, she gibi zamirler, go, want, do, say gibi temel fiiller ve in, on, with gibi edatlar var. Başka bir örnek daha verelim. Bir yol tarifi soracaksınız diyelim. How can I get to the nearest bus stop for the airport dediniz. Havalimanını soruyorsunuz.
Bunun yerine daha basit şekilde I want to go to airport, where is the bus diyebilirsiniz. Sadece bu temel kelimelerle aç kalmazsınız, kaybolmazsınız ve temel ihtiyaçlarınızı çat pat da olsa anlatırsınız. Bu dil öğrenmenin en temel seviyesi olan hayatta kalma modudur ve sizin ihtiyacınız olan en temel iletişimi size sunar. Hadi son bir örnek daha yapalım. Diyelim ki bir alışveriş merkezine gittiniz, bir kıyafet alacaksınız. Şöyle bir şey sormanız gerekti. Excuse me, I was wondering if you happen to have this particular shirt in medium size or perhaps in different color. Yani farklı bir beden ve farklı bir renk soruyorsunuz. Onun yerine şunu ifade edebilirsiniz. Do you have this in medium or in blue? Gördüğünüz gibi bu kadar basit cümlelerle de kendinizi ifade edip karşı tarafla iletişim kurabilirsiniz. Önemli olan elinizde ne varsa, bu 100 kelime de olabilir, 300 kelime de olabilir. Bunda ustalaşabiliyor olmak ve bir iletişim aracı olarak kullanabilmek. Bunlara dikkat etmek ve bunları aktif şekilde kullanmak gerçekten sizi o dili iletişim aracı olarak kullanmaya itecektir. Peki o zaman neden herkes sadece 100 kelime öğrenip bırakmıyor? Çünkü 100 kelime size sadece temel bir iletişim imkanı tanıyor. Ama bu konu daha karmaşık meselelere gelince mesela duygularınızı derinlemesine anlatamıyorsunuz. Örneğin I am happy diyebilirsiniz gayet basit bir şekilde ama I'm extremely satisfied diyemezsiniz. Bu tip derin duygularınızı anlatamazsınız. İş görüşmesi yapamazsınız, akademik bir makale yazamazsınız veya bir filmdeki ince esprileri anlayamazsınız. Ancak buradaki asıl mesele şu. Çoğu yeni başlayan öğrenci daha yürümeyi öğrenmeden maraton koşmaya çalışıyor. Henüz 2000 kelime biliyorum. O yüzden konuşamıyorum, ben iletişim kuramıyorum diyen öğrencilerim oldu bana. Bu maalesef çok yanlış bir bakış açısı. Eğer bu 100 kelimeyi ustalıkla kullanırsanız ya da bildiğiniz kelime kaçsa bunları ustalıkla kullanabilirsiniz. Özgüveniniz artacaktır. Evet, özgüven dil öğrenmenin en büyük tetikleyicisidir. Sonrasında elbette hem kelime bilginizi genişletip hem de farklı cümle kurma stratejileriyle ifade gücünüzü artırabilirsiniz. Her şey tabii ki aşama aşama gelişiyor. Sonuç olarak sadece 100 kelime ile İngilizcenin kapısını aralayabilir, turist olarak dünyayı gezebilir, temel seviyede iletişim kurabilirsiniz. Bu 100 kelime bir bakıma sizin acil durum çantanız gibi olabilir. Bana kalırsa bir yerlerden başlamak için iyi bir nokta. Peki ne yapmalısınız?
Videonun açıklama kısmına en sık kullanılan bu 100 kelimeyi ekledim. Öncelikle bunlara çalışmakla başlayın derim. Ben yani bu kelimeleri bir elden geçirin. Bunlarda ustalaşmaya çalışın. Yine aynı listenin içine bu kelimelerle oluşturulmuş ve işinize yarayacağına inandığım 50 örnek cümle de ekledim. Ama bunlarla yetinmeyin elbette. Kendi cümlelerinizi kurun ve bunlarla sözel olarak tekrar yapmaya çalışın. Bunları günlük hayatınızda kullanmaya, bunlarda ustalaşmaya çalışın. Son olarak mükemmel hedeflemeyi de bırakın derim. Bu cümlelerle iletişim kurmaya odaklanın. İster iş yerinde, isterseniz seyahatlerde kimse sizin şair olmanızı beklemiyor. İletişime odaklanın ve derdinizi en basit yoldan anlatmaya çalışın. Unutmayın ki her büyük yolculuk küçük bir adımla başlıyor. Sizin ilk 100 adımınız hazır. Peki siz yürümeye ve hatta koşmaya hazır mısınız? Eğer bu video size biraz olsun cesaret verdiyse beğenmeyi ve İngilizce öğrenirken en çok zorlandığınız konularda yorum yazmayı ihmal etmeyin. Her bir yorumu tek tek okuduğumdan ve elimden geldiğince de cevaplamaya çalıştığımdan emin olabilirsiniz. Sağlıcakla.